Anlatamam, anlayan olmaz. Halimi diyemem, bakan çıkmaz. Çok dertliyim, acılarla doluyum. Hep kışlar yaşadım, görmedim ki yaz. Dost dediklerim yalan oldu, vurdu beni. Can bildiklerim yılan oldu, sardı bedenimi. Kimse bilmez dert üstüne dert çektiğimi. Kimse silmez yaş dolmuş gözlerimi. Artık yeter, yalanlar yeter. İnanın ayrılık ölümden de beter. Ah, ah, ah şu çilekeş gönlüm, ah şu bestekarın derdi. Vallahi de, billahi de kendisi de bilmiyor ne zaman biter, ne zaman biter.